Selamünaleyküm. Bugün 23 Mart 2025 Pazar. Hayırlısıyla fidanları bitirdim. 2225 adet kavun. Çoğunluk dalaman. Şurada az bir şey yedek kavun yaptım. 2100 tane de karpuz fidanı var. Yarısı Elesa, yarısı da Light. Hibrit tohum hepsi. 6 dekar. 260 litre torf gitti. 6 dekara 260 litre torf. Ekilişi yaptık. Bakalım hayırlısıyla ilk ekilişler bunlar. Bunlar çıkmaya başlaması lazım. Bir hafta 10 gün ediyor. Bakalım havalar da ısınmaya başladı. İnşallah çıkar. Bu karpuzlarla kavunlar inşallah bakalım. Durum bu şekilde. Allah'a emanet, görüşmek üzere.